Doktor hanım, araştırma ödevim için size sorular sorabilir miyim?
Evet, tabii ki sorabilirsin.
Kırık nasıl oluşur?
Dıştan veya içten gelen zorlamalara kemiğin anatomik bütünlüğünün bozulmasına kırık denir.
Oluş nedenleri nelerdir?
Trafik kazaları, iş kazaları, düşmeler kırığa neden olan olayların başına gelir.
Kırık tipleri nelerdir?
Cilt yaralanmalarının olduğu açık kırıklar, damar sinir yaralanması olan kırıklar, çok parçalı kırıklar, eklemi ilgilendiren kırıklar, kırıklı çıkıklar sorunlu kırık tipleridir.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşmek üzere.